Yapalım. yüz altmış. Biraz burada bir sinyal var. Bakın. Şunu biraz atalım. Az önce bir sinyal vardı. Şimdi yok. Ha, burada. Tam burada arkadaşlar. Bir sinyal var. Şu araya bakalım ya. Burada da bir sinyal var. Tamam. Şu arada bir yerde arkadaşlar bak. Tamam, şu arada bir. Şu arada bir yerde bir sinyal var. Büyük ihtimal burayı, bu arayı o sinyal için kazmışlar arkadaşlar. Şu arada da bir sinyal var. Şu araya bir bakacağım da şurası biraz zor gibi görünüyor. Hadi bakalım. Bir de şöyle bakarak gidelim. Bir şeyler var mı? Mesela burası. Ya şurası arkadaşlar. Çok şeyime gitti. Tam üst taraf var ya, boşluk olan yer. Şu bölge.
Bakayım. Var arkadaşlar bakın. Ama şu arası yok, şeyime gitti böyle. Tutacağım bir yerde yok. Düşebilirim ya. Düşüyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yer iniyor. Ama herhangi bir sinyal yok. O da başka bir olay. Gördünüz mü nasıl düştüm? <laughs> La ilahe illallah. Oo. Buralarda da bir şey yok. Şu araya bir bakacağım arkadaşlar. Şu ara. Şu araya bak. Ay, yumuşak gibi. Böyle sonra da doldurulmuş gibi duruyor. Yalnız şunları bir kesmem lazım. Öyle bir bıçağımız var. Böyle bu tür şeyleri kesmemiz için. Böyle biraz açalım ki daha net görünsün. Heh. Burası arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bir de çukur gidiyor içe doğru. Ne var ne var. Ne olur. Ne biter bilmiyorum ama burası biraz şüpheli. Bizim bir eldivenlerimiz vardı gibi sanki. Arkadaşlar eldivenleri giydim. Biliyorsunuz burada tuhaf tuhaf bir şeyler çıkıyor bazen. O yüzden şöyle bir gidelim bakalım. Nereye kadar gidecek?
Bayağı bir yıpranmış burası. Bakın. Haydi bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar Allah. Sonradan dolduruldu. Ne kadar belli bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar belli yani. Ne kadar belli bir şekilde gidiyor içe doğru. Şeyimizi alalım. Çekicimizi. Hortumuzu. Bu şekilde gidiyor. İçe doğru. Ay.
İçe doğru gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Yalnız bakın. Şurası enteresan. Şu ara. Bakın şu ara kaya. Normal kaya. Burası kaya. Burada bir şey var. E, yumuşaklık var. Yumuşak. Bakın burası kaya mesela. Taş gibi kaya. Görüyor musunuz? Ama burada bir yumuşaklık var. Bakın. Levyeyle bile kazabiliyorsun yani. Bakın. Bir ne var? Bir boşluk var büyük ihtimal. Çünkü tak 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 ötüyor. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da bir buradan tak tak atıyor. Tak tak atıyor. Mesela düşüyor yani. Dedim aha bir şey çıktı ama. Aha bir şey çıktı dedim ama. Çıkmamış bir şey. Bir şey çıkmamış bir şey. Böyle gidiyor herhalde arkadaşlar içe doğru. Bu şekilde gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek bilmiyorum. Bakın. Ağır ağır büyümeye başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Haydi be. Haydi be. Güzel bir şey çıktı. Ne neymiş ya? Ha? Ağaç kökü müdür nedir? Terik terik bir şeyler çıkıyor ama.
İçe doğru gidiyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bir bakacağız. Ne çıkacak göreceğiz, bakacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Arkadaşlar. Allah kazıyoruz kazıyoruz. Bir şey yok. Kazıyoruz kazıyoruz bir şey yok. Bir şey çıktı mı ki? Maalesef. Bir şey de çıkmadı. Oradan bir giriş yapsam mı? Şöyle. Burada bir yerde mi acaba? Orada da yok. Hayır, hayır, hayır. Maalesef. Maalesef bir şey çıkmadı. Bir daha bakalım büyük dedektörde. Sinyal var mı? Tekrardan. Arkadaşlar buranın kayaları e, altmış altmış iki falan geliyor. iki yüz altmış altmış iki. O da tabi birazcık mineralli yani, açık konuşmak gerekirse. Ama bizi fazla etkilemiyor. Bakın sinyal var. Görmüş olduğunuz gibi. Makinenin sesi de biraz kısık arkadaşlar. Ondan biraz da siz az duyuyor olabilirsiniz. Hemen açalım.
Bakın. Reset atalım. Öyle mi? Tamam bu ara. Ya şu alta doğru. Bir de şu arada sinyal var. Tam bu arada arkadaşlar. Tam bu arada. Acaba bu tarafa doğru mu? Şunun altına doğru mu ya da bu tarafa doğru mu? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yalnız kumsal bir yapısı var. Bakacağız bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Olayları görüyorsunuz. Ha. Ya bu nerede arkadaş ya? Ama şu arada bir sinyal geliyor. Hani öyle bir kaya da yok ki. Böyle gelsin. Nereye de bir kıracağım ya. Bakalım, bakalım bu tarafa da. Burayı da bir kırayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir patlatayım. Açılsın bir. Şöyle ortalık da bir görelim. Ne var ne yok. Değil mi? Arkadaşlar. Büyük ihtimal burada. Belki de aldılar malzemeyi arkadaşlar. Çünkü bu kadar da kazdıklarına göre bu da müjdesi de olabilir. Çünkü kasa burada, müjdesi de burada da olabilir. Kasayı görünce müjdesini bıraktılar. Veya yüklü bir şey çıktı. Aldılar gittiler gibi görünüyor. Çünkü bayağı da uğraşmışlar ileri gitmek için. Büyük ihtimal burada bulunca daha ilerisinde de var diye de bakmış da olabilirler. Bizimki sadece bir tahmin arkadaşlar, bilmiyoruz. Ama bu, bu, bu şekil içeri girdilerse bu tür kayadan bence bir şeyler aldılar. Çünkü bakın buralarda orijinal duruyor zaten. Burada zaten doldurma, bak bu şekil doldurma bir kaya. Aynı burası gibi. Kapıyı da buradan şey yapmışlar yani, e, oymanın, kasanın girişine bu şekilde şey yapmışlar. Sadece bunlar dolmaya alarak gitmiş. Büyük ihtimal aldılar.
Bakın. Full dolma. Dolma kaya. Hadi bakayım. Burası da sert ya. Koydular. Burası da sert. Burası da sert. Arkadaşlar. Burası da. Burası da sert. Bir daha tutalım şu dedektörleri ya. Bakalım bakalım biraz daha ilerleme yaptık. Ay. Oo. Sinyal biraz daha güçlenmiş ha. Bakalım bakalım değerine. Pardon. Değerine bakalım. Oo, altın diyor arkadaşlar. Direkt boşlukta var. Gördünüz mü? Şu yanağı kırdım. Sinyal biraz daha güçlendi. Altın diyor ama değerli diyor yani, büyük ihtimal. yüzde yetmişte altın veriyor. Bakacağız. Acaba bu oymanın yanına doğru mu gittiler? Böyle falan mı gittiler? Böyle falan mı gittiler? Şöyle mi gittiler? Hem bakalım. Toprağı yumuşak olur böyle olur. Şurayı kıralım istiyorsanız. Ondan sonra tekrar bir daha bakalım. Arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi, haydi. Bak burayı demin kırdım. Kırmadığımda sinyal böyle biraz orta derecede geliyordu. Şu an yükseldi biraz sinyal arkadaşlar. Yükseldi biraz sinyal. Şu şeyi ver bakayım ya.
Şu arada bir yerde arkadaşlar bak. Tam şu arada bir yerde görüyor musun? Yaklaşmışız. Yaklaşmışız demek ki. Demek ki yaklaşmışız. Tam şu arada. Tam şu arada. Şu arada bir yerde. Hı. Oy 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 arkadaşlar. Bakın bakın. Bakın bakın. Bu ne lan? Bakın bakın. Bakın. Çıkmıyor. O ne lan? Buna bakın arkadaşlar. Aman Allah'ım. Oo. Full altın gibi bu. Ne kadar ağır bu böyle ya. Ah. Oo. Müjdesi böyleyse var ya, buradan çıkanı düşünemiyorum bile arkadaşlar. Vallahi utkumdur da. Elim titriyor. Yeminle utkumdur da kalbim duracak şimdi. Nedir ya? Aman Allah'ım, şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Hey. Buraya koyalım bak. Oo, daha bir şeyler var. Daha bir şeyler var. Bir şeyler var. Aman Allah'ım. Aman ya Rabbi. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın arkadaşlar. Oo. Oo, şok oldum lan. Şunlara bir bak. Oo. Arkadaşlar. Şunlara bir bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Rüya mı görüyorum? Vallahi rüya görüyorum. Şuna bak ya. Başka bir şey var mı? Oo, daha başka bir şey var.
Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Aman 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 aman. Var mı başka bir şey? Aha. Bir tane daha. Bir tane daha var. Aha, burada, burada. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Aha. Bir tane daha. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Arkadaşlar yeminle şok yaşıyorum şu an. Şu an. Şu an yeminle şok yaşıyorum. Vallahi şok geçiriyorum. Şu çıkanlara bak ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hey. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey bu ya? Hey. Aman Allah'ım. Nasıl bir şey bu ya? Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Saf altın ya. Saf altın ya. Hey. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Şunlara bakın. Arkadaşlar daha kendime gelemedim yemin ediyorum. Vallahi bittim de dizlerimde derman kalmadı şu an. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Aman Allah'ım ne çıktı böyle ya. Ne çıktı böyle ya. Herhalde bu son videomuz biraderler. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.